Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme hicret izni verildi. Sana ikinci vatan Medine'dir denildi. Hazreti Ebu Bekir'le çıktı hüzünlü yolculuğa. Tarihte hiç rastlanmaz o emsalsız dostluğa. on iki Rebiülevvel altı yüz yirmi iki, çok sevdiği yurdundan ayrılığının ilki. Zor bir vedalaşmaydı, gönüller burkulmuştu, mahzun olmuş Beytullah, sineler tutulmuştu. Hüzün çiseliyordu gecenin karanlığı, yüreğinde hissetti Mekke o ayrılığı. Amcası Abu Talip Rahman'a yürümüştü, dalsız budaksız kalmış, yalnızdı, üzülmüştü. Yetimdi ve öksüzdü, hüzünlü yıllarıydı, can paresi de yoktu, yüreği yaralıydı. O anda Hatice'si geçiyordu aklından, etrafta iz aradı, asil ve aziz hatırasından. Duygulanmıştı o an, etrafı sessizleşti, sanki gökler döküldü, yeryüzüyle birleşti. Rehber oldu Cebrail, Sevr Dağı'na vardılar, üç günü mağarada tevekkülde kaldılar. Müşrikler yola çıkmış, onu arıyordular, geldiler mağaranın tam önünde durdular. İzci dedi ki işte, bak şu mağaradalar. Hayır, olmaz dediler, ona inanmadılar. Ağ örmüştü örümcek Rabbinin kudretiyle, yuva kurmuş güvercin ilahi hikmetiyle. Dediler ki baksana, o ağ hiç bozulmamış, vahşi güvercinlerin yuvası yıkılmamış. İbrahim ateşte yaktırmayan Allah'ım, Ebrehe'ye Kabe'yi yıktırmayan Allah'ım, düşmanların şerrinden sakladı Habibini, lütfuyla, keremiyle sardı Muhammed'ini. Bir şafak vaktiydi yola çıktıklarında, sürüyle düşman vardı o gün arkalarında. Giderken yüreğini Mekke'de bırakmıştı. O kederli ayrılık Nebi'yi ağlatmıştı. Dönüp baktı Mekke'ye. Ey benim güzel ülkem, ey makamı İbrahim, bir gün geri döneceğim. Vuslat günü gelecek. Sonsuz sevinecekti. Ashabıyla Mekke'ye fetihle dönecekti.
Öldürene yüz deve ödül vaat etmişlerdi, Medine'ye gidecek yolları kesmişlerdi. Küffarlar dört bir yana yollara üşüştüler, yüz deveyi almanın derdine düşmüştüler. Çok geçmeden Suraka bulmuş izlerini, öldürmek istiyordu rahmet peygamberini. Tökezleyip düşünce atıyla beraber vazgeçti yüz deveden, malum oldu gerçekler. Kumlara gömülünce atının ayakları, bunda bir iş var deyip gördü hakikatleri. Hazreti Ebu Bekir yoldaştı o servere, Abdullah bin Üreykit bir de köle Fuheyre. Hararetli bir güneş, gökyüzü, kızgın kumlar, Resulü Kibriya ile günlerce yol aldılar. Medine'de beklenen Hazreti Muhammed'di, Rabbinden Resulüne ilahi bir davetti. Vakit rahmet vaktiydi, tarihler nur çağıydı, günlerden pazartesi, öğlenin sıcağıydı. Önce bir ses duyuldu. Geliyorlar diyordu, nabzı durmuştu yerin, yerinden oynuyordu. Yüzler bir an çevrildi veda tepelerine, yürekler çarpıyordu gelenin hürmetine. Gülümsedi çehreler, Resulullah'a döndü, sanki Yesrib'e gelen cennetten bir düğündü. Güneş de yeryüzüne bir başka doğuyordu. Tekbir çeken müminler sevinçten ağlıyordu. Tebessüm düşüyordu göğün gamzelerine, nur yağıyordu çölün kumdan tepelerine. O ne güzel bir gündü, yeryüzündeki o an, dönmüyordu yer küre, nefessiz kaldı zaman. Aydınlandı nuruyla, şereflendi Medine, can suyu olup aktı o şehrin yüreğine. Hoş geldin, hoş geldin kutlu yolcu, yüreği yar kokan yar, asırlar öncesinden beklenilen şehriyar. Nurunla renklendirdin, tüllenen akşamları aydınlığa çevirdin, ıssız karanlıkları. Şiirin yazarı ve okuyan Muhittin Laçin, şair misali.